Delonghi Eco ve BCO modellerinde kahveyi aldıktan sonra veya su aldıktan sonra cihazı durdurma tuşuna bastığımızda eğer bu şekilde su bırakıyorsa makinamızda check valve dediğimiz bu parça arızalıdır. Check valve'in amacı kahveyi vermek, fazla basıncı da arkadaki şuradaki parça arkadaki su deposuna fazla basıncı tahliye etmektir. Şu anda bu check valve işini görmediğinden dolayı bakın şu anda suyu damlatıyor. Eğer sizde de cihaz fazla ısındığı zaman ya da kahveyi aldıktan sonra bu şekilde su damlatıyorsa şu check valve dediğiniz parçayı mutlaka değişmeniz gerekir.